Şimdi az önce isabetle vurguladığınız gibi denizaltılar açısından gizlilik en önemli nokta. Buradan hareketle. Denizaltılarda haberleşme nasıl sağlanıyor peki? Bu gizliliği de e, koruyarak.
E, evet, şimdi tabii denizaltının en büyük özelliği e, görünmez ve bulunmaz olması. Dolayısıyla su altında olduğu zamanlarda hiçbir şekilde su yüzüne elektromanyetik bir sinyal, bir gürültü, hiçbir şeyi, fiziksel bir objeyi yukarı çıkarmaması gerekiyor. Dolayısıyla su üstünde dediğim gibi su üstü gemileri gibi telsiz antenleriyle konuşma imkanı varken göreve bağlı olarak denizaltı komutanına seyre çıkmadan önce daha önce belirlenmiş yetkiler içinden bir yetkilendirme yapılır. Bir görev, emir verilir olur. Örneğin denir ki sen keşif görevine gidiyorsun su altında. Taciz olursa kendini koru, atak yapma. Ya da daha önemli bir görevdir. Derler ki harp, deniz, harp, denizaltı harp gereklerini uygula. Bu inisiyatif direkt su, su altında denizaltı komutanınındır. Çok önemli ve sorumluluk isteyen bir görevdir. Dolayısıyla haberleşme dediğim gibi daldığında haberleşme biter. O andan itibaren denizaltı komutanının inisiyatifindedir. Ee, ama biz S T M olarak bir üniversitemizle birlikte bir çalışma yaptık. Optik muhabere sistemi geliştirdik. Bu dünyada ilk defa oldu. Dolayısıyla belli bir sektörde optik aracılığıyla denizaltı helikopterle, denizaltı, denizaltı operasyon yapan S A T komandolarıyla ya da S A T komandoları kendi aralarında su altındayken bu optik muhabere sistemiyle muhabere, sesli muhabere yapabilir hale geldiler. Bu ilk defa yapılan bir şey. Deniz kuvvetlerimize prototipini uygulayacağız. Dünyada da buna çok talep var. E, görüşülüyor ama öncelik deniz kuvvetlerimizde. İnşallah onu da geliştireceğiz. Özetle su altında muhabere yok.